Şu an 1200'de.
Yok, daha 1200'leri
Hayır yok abi, diğer atlar. Şimdi şu an diğer atları trafiğine girdim Emin abi.
Benimki yeni piste çıkıyor.
Daha iyi abi ya, benim için daha iyi olur öyle. Rahat alırız.
İstanbul'a
Abi girdiler.
He, aldım aldım.
Pazar günü.
O yanındaki de sizden mi?
He?
Yanındaki sizin değil değil mi?
Yok, Poyrazyeli yanındaki.
He tamam. Evet, şu an 600'deler, hop girdiler. Hadi dönün. Şu hatta 1200 yapacak. Hadi be. Hadi yetişelim.
10 kişi de bastırmaz.
Bugün bir de o hatırlasın.
Arada uyuyacağım şimdi.
Evet.
Yok, bir dakika.